Sayın Bakan, kısa bir süre önce Körfez bölgelerine bir e, ziyaret turunuz oldu ve orada yaklaşık elli bir milyar dolarlık bir anlaşma oldu. Şimdi soru şu, yıl sonuna kadar buradan hangi sektörlere para akışı beklenebilir, beklemeliyiz? Bir de e, o bölgeye, yani Körfez ülkelerine yeni bir turunuz söz konusu mu?
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir programın başarılı olabilmesi için dış kaynak sorununu da çözmesi gerekiyor. O nedenle biz e, dış kaynağı fazla olan, yani sermaye ihraç etmek durumunda olan dost ve kardeş ülkelerle ikili diyaloglara girdik. Bunlardan bir tanesi sonuçlandı. Birleşik Arap Emirlikleri ile elli nokta yedi milyar dolarlık bir çerçeve program e, biliyorsunuz açıklandı. Burada ülkemizin önce, yani önceliklerini biz o programa derc ettik. Yani bizim önceliklerimize göre o program şekillendi. elli nokta yedi milyar doların yirmi yedi milyar doları yenilenebilir enerjiye gidecek. Bu Türkiye'de yeşil dönüşüm için, ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltmak için, cari açığı azaltmak için en önemli hedefimiz. Şimdi biz bu hedefi yıllara yani yıllara yayabilirdik. İçerideki kaynaklarla yapabilirdik. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu hedefleri öne çekiyoruz. Yani Türkiye'nin yeşil dönüşümünü öne çekiyoruz. Burada çok önemli bir husus var. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü yakında Avrupa Birliği karbon vergisi uygulamaya koyabilir. Bizim ona hazırlıklı olmamız lazım. Sanayimizi korumamız lazım. Sanayimizi bu türden vergilere karşı hazırlıklı hale getirmemiz lazım. O nedenle programın yarısından fazlası, Birleşik Arap Emirlikleri ile olan bu yatırım programının yarısından fazlası doğrudan yatırım ve yenilenebilir enerji sektörüne. Şimdi gelelim ikinci önemli kalem. İkinci önemli kalem afet riskinin azaltılması ve deprem yaralarının sarılmasıdır. Bunun için de sekiz buçuk milyar dolarlık bir kaynak tabii ki öngörüldü. Artı ihracat. İhracat bizim en büyük önceliğimiz. İhracatın finansmanını az önce de söyledim. Reskont kredilerini on kat artırdık. Ama daha fazla ve daha kalıcı kaynağa ihtiyacımız var. Onun için de programın önemli bileşeni, yani sekiz buçuk milyar dolar afet riskinin azaltılması ve deprem yaralarının sarılması için üç milyar doları da ihracatın desteklenmesi, ihracatın finansmanı için. Şimdi geriye kalan da diğer bir takım yatırımlar var. Ama özetle Biz yani diğer önemli bir kalemi onu da söyleyeyim. Dijital dönüşüm için bir ciddi bir yatırım gerekiyor. O, o da o programın bir parçası. Özetle bizim önceliklerimiz nedir? Bizim önceliklerimiz yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm ve ihracatın desteklenmesi, artı tabii ki afet riskinin azaltılması. Ve Birleşik Arap Emirlikleri ile şekillenen program tamamen bu hedeflere yönelik. Bir şey daha söyleyeyim. Evet, e, sizin sorunuzun son kısmı. E, önümüzdeki bir iki hafta içerisinde e, Abu Dhabi, Doha ve Riyad'a gitmeyi planlıyorum. Riyad uluslararası bir e, tabii ki e, yatırım konferansı var. E, Doha tabii ki e, hem Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının kutlamaları çerçevesinde hem de tabii gitmişken ikili e, yatırımcılarla diyalog da olacak. E, Birleşik Arap Emirlikleri ile ise e, bu programın e, ilk somut e, adımları için e, son e, belki bir e, şey olacak, bir ziyaret olacak. Dolayısıyla biz her ziyaretimizde e, çok geniş kesimlerle bir araya geliyoruz. Yani bir taraftan resmi görüşmeler oluyor. Bir taraftan doğrudan yatırım yapacak e, firmalarla bir araya geliyoruz. Yeni programı, hikayemizi anlatıyoruz. Bir taraftan da tabii ki finans çevreleriyle bir araya geliyoruz. Yani dolayısıyla oldukça kapsamlı. Onun için e, bu hafta tabii ki takdir edersiniz yarından itibaren Marrakeş'te I M F Dünya Bankası toplantılarına gideceğiz. Ama daha sonra e, benim bir Fransa'da Alman, Fransız yatırımcılarıyla bir zirve var. E, orada aslında kendi aralarında yaptıkları bir zirve. Ama e, Türkiye'nin hikayesini de biz anlatmak istedik. O vesileyle bir günlüğüne oraya da gideceğim. Biz gitmedik yer bırakmayacağız. Çünkü bizim derdimiz Türkiye'ye doğrudan yatırımları arttırmak. Asya'ya da, yani yakında Uzak Doğu'ya da gitmeyi planlıyoruz. Çünkü tabii tabii yani biz e, aslında buradaki yatırımcılarla da bir araya geliyoruz.
Ülke bazında hazırlığınız var mı?
Ben geliyorum. Çünkü onların sorunlarını dinle, dinliyorum ve sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. E, çünkü bizim istihdama ihtiyacımız var. Bizim kalıcı kaynağa ihtiyacımız var. Bizim yatırıma ihtiyacımız var. Bizim ihracata ihtiyacımız var. Ve bunu da teknoloji, know-how ve kaynak anlamında dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'yi bir cazibe merkezi olarak gidip anlatmamız lazım.